Herkese merhabalar arkadaşlar. Sabah gerçekten aşırı derecede karanlık değil miydi ya? Bayağı uzun süredir bu kadar karanlığa çıkmamıştım. Hani annem falan çok erken çıkıyor evden. Hani altı kaçta çıkıyor? altıyı on geçe falan çıkıyor. Hani karanlıkta çıktığını biliyordum ama bu kadar olacağını düşünmemiştim. Aşırı derecede karanlık var. Evden yedi, yedide çıktım. Çok fenaydı. Uzun süredir böyle bir karanlığa çıkmamıştım. Geçen sene hatırlıyorum. Y G S zamanı kütüphaneye giderken hani beşte kalktığımda böyle bir karanlıkla karşılaşmıştım. Efsaneydi. Arkadaşlar şu an Beşiktaş'tayım. Ee, neden buradayım? Çünkü iş buldum. <laughs> Ben e, bayağı uzun bir süredir çalışmak istiyordum. Part-time istiyordum. Ama çok daha bana uygun bir şey buldum hafta sonları. Ve tam gün e, bir tane kahvaltı salonunda çalışacağım. Şu an oraya gidiyorum. Gelirken birazcık manzara çekeyim dedim ama sanırım oraya da geç kalıyorum. Yani şu an saat sekizi kırk geçiyor falan. Benim dokuzda işbaşı yapmam gerekiyor. Ve bu benim ilk iş günüm. Çok mutluyum. Tostumu şeyi aldım. İçeceğimi falan aldım. Yemiyorum. <laughs> Şu an gerçekten. Umarım bitirerek gideceğim oraya. Öyle. Şimdilik herkese görüşürüz. Umarım işte de bazı yerleri çekebilirim. Manzarayı çekmek istiyorum size, sahile. İş çıkışta sahili çekebilirim. Böyle. Görüşürüz. Evet, işe geldim. İş kıyafetlerimi giydim. Tam olarak şöyle <laughs> göstereyim. Ee, şu an mutluyum. Birazcık işte tanıttılar hangi masalar, hangi numaralar, işte servisi nasıl açılacağız falan filan. Ufacık bir izin aldım video çekmek için size. Bilmiyorum, ben beğendim üstümdekini. Sizce nasıl?
Öyle arkadaşlar, ben şimdi saat dokuz oldu sanırım ama başlayacağız sanırım işte. Geliyorlar yavaş yavaş. Öyle. Ben çıkışta size bu manzarayı çekmeyi unutmayacağım. Onu göreceksiniz. <laughs> Onu kesin çekeceğim. Görüşürüz. Ne haber? Bir şey yok orada, bakma kediye. Hera. Bak ablam. Sen ne tatlı bir şeysin. <laughs> Buyurun, hoş geldiniz. Önce dilek tut. Woo! <laughs> Ben şimdi işten çıktım. Saat altı. Çok mutluyum. Çünkü ilk defa kendi paramı kazandım. Muhtemelen bunu çok zor harcayacağım ama bir şekilde kazandım yani benim. <laughs> Kendi alnımın teriyle. Ya şey çok hoşuma gitti. Ee, ilk geldiğimde zaten çok ısınarak gelmiştim ben o şeye, o mekana işte. Oradaki insanlar da çok hoşuma gitti. Yani e, hemen hemen hepsiyle arkadaş oldum. Ve gerçekten hani ayrı bir ortam yok. Herkes hani birbiriyle konuştu, muhabbet etti bütün gün içinde. Biraz sıkıldık evet, çünkü bütün gün ayaktaydık ama e, en azından ne bileyim muhabbetleri çok güzel. Yani paylaştık bir şeyleri, dertleştik falan filan. Güzeldi ya, gerçekten güzel bir gündü. Yarın tekrardan çalışacağım. Geleceğim tekrardan. Öyle bakalım devam edecek miyim? Büyük ihtimal edeceğim ama ederim herhalde ya. Öyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok öpüyorum.
It ain't all good. That's true. Things ain't going like they should. It's all on you. It ain't all good. That's true. Things ain't going like they should. It's all on you.
I don't care about what you think you see and things you want to know when you look at me. God knows I done been through and paid my dues. Can't you try to yeah, 'cause it's all on you.
I wish that you could be a little bit more upfront.
Oh,
Weigh the situation how you want. The loving that you claim is just a four-letter word. The third letter's inviting, so visualize the verb. You curved all days on your handle in the candelabra. So you're sitting on the baby grand, transmitting like you made a man. But you paint a funny face like a chick. When I see you, I'ma tell you quick that, uh.
It ain't all good. That's true. Things ain't going.